Merhaba arkadaşlar. Bizim yarışmada cep telefonu çekilişinin 12.sini bu akşam yapacağız. 7 erkek 7 bayan kalmıştı. Önce onları bir görelim. Çekilişimizi bu sefer değişik yapıyoruz. Kağıtları bu gördüğünüz kutuların içine koyuyoruz ve oradan çekiyoruz. Değişik bir şey yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Çekilişimizi Mehmet'le Mümin yapacak. Bir erkek bir bayan, bir bayan bir erkek çekecekler. Bu şeye katlamaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklınıza bir şey gelmesin. Burada istediğimiz gibi hepsini gördünüz. Katlamayı da gördünüz. İsimleri de gördünüz. Aklınıza herhangi bir şey gelmesin. Zaten burada Mehmet'in iki tane ismi var burada. O yüzden hile yapmam, herhangi bir şey yapmak bir imkanımız yok. Mehmet, sen önce erkeklerden bir tane başlayalım ben. İlk veda eden kim olacak? Kamil Tufan. Kamil Tufan erkeklerin ilk veda etti. Ona da şu şekilde şu parçayla veda edelim.
İçtiğim iftira benim, ciğerlerim yara benim. Herkes gitmiş sıra benim. Elveda oy oy elveda, elveda oy oy elveda, elveda canım.
Bu bayan. Mümin sen bir tane bayan. Bakalım ben. Zeynep Akdeniz. Zeynep Akdeniz gitti. Mehmet'ten yarışmacı arkadaşımız gitti. <laughs> Mehmet senden gitti. <laughs> Yapacak bir şey yok değil mi? Erkek alalım Mehmet senden. Yok, yok, yer değiştirin.
Mehmet'ten bir şey kaldı, bakalım Mehmet onu bulabilecek mi? <laughs> Bakalım. Ahmet Hasan Duru. Ahmet Hasan Duru'yu da şu şekilde koruyalım.
Aman boş ver, yıllara boş ver, aşklara boş ver, aşklar gelip geçer. Sen kalbine şans ver, gidene yol ver, kalbin elbet bir gün yeniden sever. Oh, boş ver, yıllara boş ver, aşklara boş ver, aşklar gelip geçer.
Mehmet'ten de son ayarlamaz. Buse Uzun. Buse Uzun da veda etti. Evet arkadaşlar, erkeklerden Ahmet Hasan Duru, Kamil Tufan, bayanlardan Buse Uzun ve Zeynep Akdeniz gitti. 5 erkek 5 bayan kaldı. Bu 12'yi de bitirdik. 13. yarışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.